Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün cumartesi vlog çekiyorum. Odamı toplayacağım, kütüphaneye gideceğiz, bakım falan yapacağız. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi odama geldim. Odamı toplamakla başlayacağım. Şu şekilde göstereyim. Birazcık dağınık. Şimdi hemen başlayalım odamı toplamakla. Arkadaşlar odayı topladım şöyle. Bu çanta burada kalacak çünkü birazdan kütüphaneye gideceğim. Şimdi üstümü değiştirip kütüphaneye gidelim. Arkadaşlar ben şu an evden çıktım. Kütüphaneye doğru gidiyorum. Kütüphanede görüşürüz. Arkadaşlar ben kütüphaneye geldim. Şimdi derslerime falan başlayacağım. Benim İngilizceden bir ödevim var. Buradaki kelimelerin hepsini beşer defa yazıyoruz. Yani şu şekilde hemen göstereyim. 5 defa yazıyorum. Daha yeni gösterdiğim yazılar daha bitmedi. Devam ettireceğim. Bittiğinde Türkçeden test çözeceğim. Arkadaşlar benim İngilizce yazım bitti. Şimdi Türkçeden soru çözeceğim. Bundan daha 50-60 tane çözerim. Yani ikinci üniteyi bitişine kadar çözerim. Sonra da matematikten soru çözeceğiz. Arkadaşlar Türkçeden çözdüm. 50-60 tane çözeceğim dedim ama 30-40 tane çözdüm. Şimdi arkadaşlar matematikten bakacağım. Matematik biraz zor konu olduğu için tabletten video çözümüne bakacağım. Yani video çözümü olduğu için tabletten bakacağım. Arkadaşlar testimiz var. Ben çözmeye başlayalım. Arkadaşlar burada karekod var ama şimdi şey yapacağım. Ay nerede? Oldu. Açıldı. Bundan da 40-50 tane soru çözdüm. Arkadaşlar saat 4 oldu ve ben de hala kütüphanedeyim. Neyse. Şimdi arkadaşlar matematikten soru çözdüm. Şimdi böyle bir çıktım var. Onu şey yapacağız. Çözeceğim. Burada arkadaşlar 6. sınıf yazıyor. Hocamız dedi ki 6. sınıfa 7. sınıf konuları aynı olduğu için çözeceğiz dedi. Neyse arkadaşlar biz etkinlikleri yapacağız. Testleri de okulda çözeceğiz. Hemen yapmaya başlayalım.
Arkadaşlar şimdi ben kütüphaneden çıktım, saat 5. Şimdi arkadaşlar ben eve gidiyorum. Evde daha bakım yapacağım, yemek yiyeceğim. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar ben eve geldim. Şimdi ben biraz acıktım, yemek yemek istiyorum. Ama ilk önce arkadaşlar bir duşa gireceğim. Çünkü giderken sıcaktı, şimdi gelirken soğuktu. Terlerim birbirine karıştı. O yüzden şimdi ben banyoya gireceğim. Sonra çıktığımda da belki yemek yerim. Ama büyük ihtimalle yemem çünkü annem gelecek. Annem yemek getiriyor normalde. Annem yemek getirecek, onu yerim. Şimdi ben duşa girip çıkıyorum hemen. Arkadaşlar duştan çıktım. Şimdi biraz bakım yapacağım. İlk önce şu Elidor'un elektrik verme önleyicisini sıkacağım. Sıkamayacağım. Geldi. Bu kadar yeterli. Şu kadar bir şey aldım. Şimdi şöyle elime yedireceğim ve böyle saçımı yan aşağı koyup yapacağım. Hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Şimdi göz altlarıma böyle bir krem süreceğim. Bu aslında arkadaşlar göz morarıklığına götürme etiketi vardı ama ben yırttım. Daha dün yırttım hatta. Ah! Şaka mı? Ve ben göz üstlerime de sürüyorum. Çünkü göz üstlerimde de morluklar var. Çok komik duruyor bu arada. Bir alt bir üst böyle yuvarlak yapıyorum. Hı. Bu şekilde. Bakın şöyle oldu işte. Parladı. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Ama diş fırçam çok tatlı değil mi? Benim en sevdiğim renk kırmızı arkadaşlar. Yani bilmeyenleriniz varsa. Sizin en sevdiğiniz hangi renk yorumlara yazın. Arkadaşlar böyle kendinizi tanıtın yani. Ben dişlerimi fırçaladım, odaya geldim. Ben biraz acıktım. Zaten banyoya girmeden önce söylemiştim acıktım diye. Şimdi daha çok acıktım. Şimdi gidip bir şeyler yiyeceğim. Hadi gidelim. Biraz karanlık. Kapıyı açtım. Ne yesek acaba? Şimdi bence ben kendime salata yapayım. Çünkü ben uzun zamandır salata yemiyorum. Salata yapacağım. Hemen malzemeleri çıkarayım. Şimdi salatalık, domates falan doğrayacağım. Bu arada arkadaşlar bunları daha bir saat önce doğramıştım. Yani kütüphaneye gitmeden önce. Ama kütüphaneye gittim, o yüzden yapmadım salatayı. Ve kendime salata yapacaktım. Kütüphaneye götürecektim ama yapmadım. Şimdi yapıyorum yani israf olmasın. Bunlarla yapacağım.
Birazcık salatalık doğrayalım. Salatalıklar bayağı büyük, o yüzden dörde böleceğim. Ay. Bunu altıya böldüm. Bu kadar yeter mi? Yetmez, biraz salatalık doğrayayım. Salatalık az çünkü. Evet. Şimdi dökelim. Bakalım yetecek mi? Çorap. Evet. Ben biraz daha domates doğramak istiyorum. Çünkü az oldu domates. Ben salata domatese aşığıyım. Yani salata domates olmaz olmaz arkadaşlar. Biraz da salatalık. Şöyle. Yeterli bence. Bunları dökelim. Şimdi ben biraz baharat dökmeyi seviyorum. Hatta bize bir tane kajun baharatı var. Onu dökeceğim. Şimdi hemen onu bulup geliyorum. Kajun baharatı burada. Şimdi biraz dökeceğim. Bu kajun baharatı patatese falan da, yani kızartmaya falan da çok yakışıyor arkadaşlar. Bence almanızı tavsiye ederim. Kesinlikle alın. Böyle görünüyor. Hemen yiyelim. Arkadaşlar şimdi salata yiyeceğim. Çok güzel görünüyor. İnşallah tadı da öyledir. Aşırı iyi. Arkadaşlar evde kajun baharatınız varsa kesinlikle deneyin. Aşırı güzel oldu. Şimdi yeğenimle oyun oynayacağız. Hızlı çekimde de göstereceğim. Sonra geri çekerim. Arkadaşlar ben şimdi uyuyacağım. Bir videomun sonuna geldim. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Mutlu kalın. Hoşçakalın.